Evet arkadaşlar, bugün sizlere sınav güzergahının tanıtım videosunu paylaşmış olacağım. Burası Bakırköy sahil tarafı. Sınav numaraları yerlerde gördüğünüz gibi yazıyor. Böyle ileri doğru gidiyor. Sınav numarası kaç ise gelip orada bekleyeceksiniz. Şimdi aracımıza geçelim. Burada Tuğba Hoca da bizlere eşlik etmiş olacak. Evet, aracımıza geçtik. Burada sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Eğer önünüzde araç yok ise bu şeritten devam edebilirsiniz. Önünüzde sınav araçları olsaydı yan şeride geçmiş yapmış olacaktınız. Şimdilik sağ şeritten devam ediyoruz. Sağ olsun Tuğba hocamız da bizlere eşlik etmiş oldu burada. Evet, burada sağa dönüyoruz. Evet, burada sağ sinyalimizi yakıp öndeki aracı bekliyoruz. Öndeki araç yokuş kalkışını yaptıktan sonra biz de geçmiş olacağız. İzleyelim. Sağ sinyale geçip durdu. Sol sinyale çıkışını yapıyor. Evet, burada durduk. Sinyalimizi kapatıyoruz ve sol sinyalimizi yakarak çıkışımızı yapıyoruz. Sonrasında sağa döneceğimiz için tekrardan sağ sinyal yakıyoruz. Burada sol tarafı kontrol ederek sağ dar açıyla girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burada sağ sinyalli sağa geçiş yapıyoruz. Evet, burada sol sinyal yakarak arkadaşlar ışıklardan sonra sol şeride geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, burası L park alanımız. Şurada hocalarımız da gördüğünüz gibi L park yapıyor. Sonraki işlem 25 metre geri manevra alanı. Ve burası da paralel parkımız. Ve son olarak burası da kısa alanda U dönüşümüz. Ve son olarak burada hocalarımızı alıp sol sinyalle çıkışımızı yapıyoruz. Buraya yaklaşıp sağ sinyalle geçiş yapıyoruz arkadaşlar, sağ şeridimizi. Sonrasında zorlanmamanız için erkenden şerit değişikliği yapın. Burada sol sinyalimizi yakıp köprünün altından sola U dönüşü yapıyoruz arkadaşlar. Burada sol sinyal yakarak arkadaşlar sol şeride geçiş yapıyoruz. Burada erkenden sol şeride geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Marmara Forum'un oraya gelmeden erkenden şerit değiştiriyoruz ki sonrasında zorlanmıyoruz geçişlerde. Burada sol sinyal yakarak arkadaşlar dönen kavşaktan sola U dönüşü yapıyoruz. Burada orta şeride geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası da sınav bitiş alanımız. Yani başlama noktamızda başladık. Bitiş noktamıza geldik. Şimdiden sizlere başarılar diliyoruz. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayınız. Şimdi.